Yeni bölüm, konakta henüz dinmemiş olan ilaç skandalının yarattığı ağır gerilimle başlar. Derya ve Gülsüm'ün yaşadıkları olayların bir hata mı yoksa bilinçli bir hamle mi olduğu tartışılırken, bu sorgulamalar Mukadder'i adeta çılgına çevirir. Gücünün sorgulanmaya başladığını fark eden Mukadder, otoritesini yeniden kurmak için sesini yükseltir. Sert bakışlarıyla herkesi susturmaya çalışsa da bu kez hiçbir şey eskisi gibi ilerlemez. Gülsüm'ün maaş meselesi üzerinden başlattığı karşı duruş, konakta ilk büyük çatlağı yaratır. Hizmetlilerden aile üyelerine kadar herkes, Mukadder'in mutlak gücünün sarsıldığını hissetmeye başlar. Tam bu kaosun ortasında, Sıla'nın açtığı davaya ait resmi evraklar konağa ulaşır. Turgut Develioğlu'nun mezarının açılacağı ve D N A testinin kesinleştiği haberi, Mukadder'i adeta dona bırakır. Yıllardır toprağın altında kalan sırların artık saklanamayacağı gerçeği ağır bir gölge gibi konağın üzerine çöker. Paniğe kapılan Mukadder, öfkesini hançerden çıkarır. Onu aileyi bölmekle ve eski defterleri yeniden açmakla suçlar. Ancak bu saldırılar, kendi korkusunun açık bir yansımasından başka bir şey değildir. Sıla ise bu gelişmeyi büyük bir fırsat olarak görür. Hukuki süreci hızlandırır ve eski konağı ele geçirmek için adımlarını sertleştirir. Esma ile Hançer arasındaki bağ, Sıla'nın kıskançlığı arttıkça daha da zorlanır. Zehra köşeye sıkıştırılır, hırsızlık suçlaması büyütülür ve Hançer'e yalan söylemesi için baskı kurulur. Bu durum, Esma ile Hançer arasında ilk kez derin bir güvensizlik yaratır. Sevgi korunmaya çalışılsa da aralarına sessiz bir çatlak girer. Cihan cephesinde alınan kararlar işleri daha da karmaşık hale getirir. İyi niyetle hareket ettiğini düşünen Cihan, farkında olmadan Hançer'i bir kez daha suçlanan ve kendini savunmak zorunda kalan konuma iter. Bu haksızlık Hançer'i yalnızlaştırır. Küçük Efehan için güçlü durmaya çalışsa da içinde biriken öfke ve hayal kırıklığı her geçen gün büyür. Metin, ilaç meselesinin merkezinde olmanın ağırlığını taşırken geçmişin bedelini yalnızca kendisinin ödediğini düşünür. Sinem'in şefkati, onu hayata bağlayan tek şey haline gelir. Ancak Sinem'in Mukadder'in baskısıyla Metin'e yanlış ilaçlar verip vermediği, bölüm boyunca karanlık bir sır olarak dolaşır. Sinem, ilaçların Metin'e zarar verdiğini fark ettikçe vicdanıyla korkuları arasında sıkışır. Mezarın açılacağı güne saatler kala gerilim zirveye ulaşır. Mukadder, geçmişte yaptığı kötülüklerin hesabının sorulacağını hissettikçe daha da tehlikeli hale gelir. Tarafları birbirine düşürmeye çalışır ancak attığı her adım daha fazla şüphe uyandırır. Bu sırada Hançer'in Efehan'la geçirdiği masum anlar, fırtına öncesi sessizlik gibidir. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte resmi görevliler konağa gelir ve D N A sürecinin başladığını bildirir. Mukadder sinir krizi geçirerek Hançer'i herkesin ortasında suçlar. Bu panik hali, bazı gözlerin gerçeğe uyanmasına neden olur. Sıla ise bu sahneyi uzaktan, soğukkanlılıkla izler. Artık geri dönüş olmadığını anlar.
Bölüm finaline doğru itirafların eşiğine gelinir. Zehra, Hançer'in karşısına çıkarak gerçeği söylemeye hazırlanırken, Sinem de Metin'e ilaçlarla ilgili her şeyi anlatmak için kapısına yönelir. Tam bu anda D N A sonuçlarıyla ilgili beklenmedik bir bilgi ortaya atılır. Kimin Develioğlu olduğu, kimin olmadığı sorusu herkesi sarsar. İttifaklar değişir, maskeler düşer. Hırsızlık suçlamasının aslında ustaca kurulmuş bir tuzak olduğu ortaya çıktığında Zehra gerçeği itiraf eder. Sıla'nın Esma ile arasını bozmak için Hançer'i bilinçli şekilde kullandığı anlaşılır. Bu itiraf, Hançer için bir dönüm noktası olur. İlk kez Sıla'ya karşı net ve geri dönülmez bir cephe almaya karar verir. D N A sonuçlarının yarattığı sarsıntı, konakta adeta deprem etkisi yaratır. Belirsizlik arttıkça herkesin sinirleri daha da gerilir. Bazı bağlar güçlenirken, bazı sorular daha da karmaşık hale gelir. Mukadder kontrolü yeniden ele almaya çalışsa da bu kez sözleri eskisi kadar inandırıcı değildir. Bölümün son anlarında Hançer Efehan'ı kucağına alır ve korkunun değil gerçeğin yanında durmaya karar verir. Konakta fısıltılar yerini açık hesaplaşmalara bırakırken, yaklaşan büyük yüzleşmenin kaçınılmaz olduğu hissiyle hikaye çarpıcı bir kırılmanın eşiğinde sona erer.